Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kendimi motive etmeye çalışıyorum aslında. Pek <laughs> motivasyonum çok iyi değil. Ah, kafam çok karışık. Ya inanılmaz derecede o kadar karışık ki. Şimdi size bugün yaşadıklarımızı <laughs> anlatacağım. Belki böyle yani bunları yaşayan aileler, anneler vardır. O yüzden hani ben başımdan geçeni anlatayım ki belki siz de onları yaparsınız ya da bir şeyler olur yani, bilmiyorum. Konuşmak istiyorum sadece <laughs> kısacası. Çayımı aldım. Yine aynı şekilde Laktamil, doğru söyleyeyim adını. Canım bir de havuç çekmişti. Şöyle havucumu da aldım. Tabii olmazsa olmaz su. O da okey. Bunlardan sonra en son gece yatmadan bir de şunu içerim. Büyük bir ihtimalle. Bunu normalde Asya'ya veriyordum ama Asya böyle yapıp kusuyor. O yüzden dedim ki ben içeyim en azından. Normalde sadece kimyon içiyordum. Bu kimyonlu rezene olduğu için dedim bunu içeyim. Şimdi arkadaşlar dün ben pazartesi günü o videomu da atacağım zaten. Pek bir şey yapamadım. Vlog çekemedim. Çekmek istedim falan fistan ama çocuk çok ağladı. Annemin gideceği akşam da çok ağlamıştı falan. Bu sabah yani bu akşam, dün akşam mı oluyor? Sabaha karşı değil. Hiç uyumadı. Gece boyunca asla uyumadı. Belki gözünü kapattı 5 dakika falan oluyordu böyle. Ondan sonra ayakta duruyor, ağlıyor. Meme asla almıyor. Memeyi bırakın, mama zaten mama da almıyor. Neyse eşim bir yandan, ben bir yandan derken artık çıldırıyorum. Yani gerçekten çıldırıyorum. Ediyorum karnı tamam, biraz uyku esnasında biraz bir şeyler veriyorum. O onu idare ediyor demek ki, hani ben veriyorum almıyorsun. <clears throat> Yani altını her zaman değiştiriyorum. Yani evet bir sorunu var. Gaz çıkartamıyor. Benim kızım zaten dediğim gibi üstten hiç gaz çıkartmaz. Alttan gazını çıkartıyor. Yani üstten de binde bir oluyor. Ondan sonracığıma hadi öyle böyle derken eşimin işe gitme saati geldi. 7. 7'de o işe gitti. 7 çeyrek geçe falan. Ama bu sefer Asya daha çok ağlamaya başladı. Daha artık böyle kırmızı morarmaya gidiyordu çocuğum. Ağlıyor ağlıyor, yukarı kaldırıyorum. Çünkü ben artık bitmişim. Hani her ayağa kalktığımda bir dönüyorum yani çocuk kucağımda. Diyorum kendine gel. <laughs> Hani Neyse en son evde tabii bağırışma çağrışma kızım öyle falan çıldırıyor. Çıldırmalar var evde. Tamam anneciğim hadi öyle yapalım anneciğim hadi böyle yapalım. Bacaklarını indirip kaldırıyorum hani rahat gaz çıkarsın diye falan. En son tam ayağımda salladım uyudu derken bir anda korktu. Korkunca da ben tamam anneciğim ben buradayım demeye kalmadı. Bir daha bu sefer daha çok korkunca başladı ağlamaya. Bu sefer daha hiç susturamıyorum. Eşimi aradım. Ben başladım bu sefer. O kadar kötü bir şey ki hani bunu yaşamayan gerçekten bilmez. Ondan sonra o dedi gelemiyormuşuz dedi. Bir aşı olacak. Bir şeyler bir şeyler gelemiyormuş. İzin vermiyorlar dedi. Uf, neyse tamam dedim sen bir kapat. Ben çıldırmışım. Ben bir yandan ağlıyorum. Asya bir yandan ağlıyor. Ondan sonra tamam kızım hani onu sakinleştirmeye çalışıyorum. Ben kendimden geçtim artık. Hani tamam anneciğim hadi öyle hadi böyle. Neyse eşim dedi ben geliyorum dedi. Ben de o arada doktorumuzu aradım, Mümine Hanım'ı. Soğumuş biraz. Hocam dedim ben böyle böyle anlattım. Gelelim mi hastaneye dedim. Dedi ki gelin dedi. Çünkü uzaktan bir şey söylemek olmaz dedi. Öyle işte eşim hemen geldi. Daha üstünü bile düşünün değiştirmedim. Aldık gittik. Arabada ağlıyordu yani. Arabada sakinleşti. Biraz meme verdim. Meme de uyur gibi oldu. Yine sakin oldu. Ama hastaneye gittik. O sedyeye yattı. Altını açmaya başladığım zaman sanki biri bir şey yapıyor. Nasıl ağlıyor, nasıl ağlıyor. O kadar ağladı ki. En son benim ellerim soğuktu. Hatta çıplak doktor dedim hocam dedim siz bir kaldırın. Hani bir kendine gelsin. O böyle kaldırdı falan. Ondan sonra aksesi geliyor şimdi. Hiç uyku zaten uyumamış çocuk. İyicene kafasına gelmiş. Uyuyup uyanıyor, sarhoş oluyor. Dedi ki bir idrar tahliline bakalım sonra fitil yapalım dedi gaz için. Hemşire mi diyeyim artık ne diyeyim, eline takmış kocaman eldivenleri, bir şey de demek istemiyorum. Zor bela. Ben çocuğuma o kadar narin davranırken o kadar sert davranıyorlar ki gerçekten bazen. Tam onlar alışmış ama hani ben alışık değilim ya da herhangi bir anne alışık değildir buna. Zor bela zaten çocuk ağlamış, patlamış kırmızılıktan. Zor bela taktı, bant var, bant taktı. Onu bekleyelim derken emzirme odasına biraz emzirdim. Uyudu uyudu gibi bir şey uyumadı. Sonra dediler ki fitil atalım.
Fitil atacağım, koyduk yatağa, başladı tekrar ağlamaya. Bandı takamamış. Çıkarttılar, kıpkırmızı oldu çocuğum diyeyim yine. Bantı taktıkları yer. Çocuk ağlıyor artık, patlıyor. En sonunda bir saniye dedim. Aldım kucağıma, yani altı açık. Tamam kızım. Ya ben de çok kötü oldum. Çünkü gerçekten çocuk oldu. İnanır mısınız, şu renkli çocuk. Şu renkli yani. Bana böyle yapıyor hemşire. Tamam sen böyle yaparsan iyi, ne yaparsın çocuğu? Diyecektim ne yaparım acaba? Çocuğum patlıyor, nefesi kaçıyor. Çocuğu ben kucağıma almak zorundayım. Yine dedim bir şey demek istemiyorum. Hiçbir şey demedim. Baktım suratına sadece. Çünkü o anki psikoloji hani her şey diyebilirsiniz. Sakin ol. Kafamdan diyorum ki sakin ol. Sakin ol. Eve gideceğiz. Gidecek, bitecek. Ondan sonra o da tekrardan bir bant taktı. Fitili atar atmaz kucağıma aldım ben Asya'yı. Çok ağlıyor zaten. Biraz öyle tuttu. Hemen sonra yatırıp bezini bağladım. Tabii yine ağlıyor. En sonunda bağ sarmadım. Sonra ayakları buz gibi zaten. Orası soğuk hastane. Yani soğuk dedim bize göre iyi de çocuklara göre soğuk. Hemen sardım ettim, babasına verdim. Babası sakinleştirdi. Biraz uyudu orada. Sonra dediler karnı için bir ultrason çekelim. Bir ay sonra da benim kızım 2 aylık oluyor. Bir ay değil pardon, ne demek, bir hafta sonra 2 aylık oluyor. 2 ay kontrolümüze gidecektik ve o zaman da kalça çıkığına falan bakacaklardı. Doktor dedi ki hazır dedi, aşağı ultrasonu iniyorsunuz. Kalça çıkığına da baksınlar ki geldiği zaman iki iş yapmayın. Tamam deyip indik aşağı. Babayı almadılar, ben girdim. Soğuk jeli sürünce karnına, bacağına. Yani ben bile bir oluyordu. Orada başladı ağlamaya. Yine aynı şekilde oldu. En sonunda tamam kızım dedim. Aldım, sarıp sarmaladım böyle. Karnına da peçete koydum. Yani soğuk olup üşümesin çok diye. Babasına verdim. Doktora çıktık. Sonuçlar çıkmamıştı falan. Eve gidelim dedik. Doktor hatta dedi isterseniz eve gidin, eviniz yakınsa. Öyle işte eve gel. Hatta ben eşime dedim ki sen çocuğu hiç bırakma. Hatta ben bekle, ben arabayı kapının önüne getireyim. Yani ben getireyim eve diye. Öyle işte geldik eve. Uyuyordu babasının kucağında. Hemen yatırdım onu. Biz hiç ağzımıza bir lokma bir şey sürmemiştik. 12.30'da eve geldik. Aynen 12.30'da eve geldik. Hemen bir şeyler hazırladım. 1 miydi? 2'ye geliyor muydu? Bilmiyorum. 1'de herhalde. 2'ye geliyor da olabilir. Yedik. Sofrayı, masayı kaldırdık. Ben çocuğun ayaklıklarında uyumuşum. Eşim karşı, karşı koltukta uyumuş. Hepimiz uyumuşuz yani. Ne o uyandı ne biz, hiçbirimiz. Biraz uyuduk. O sakinledi. Asya sakinledi biraz. Sonra doktor aradı beni. Şimdi bir küçük iltihap mı bir şey olduğu için dedi mecbur bir şekilde ben size antibiyotiğe başlayacağım dedi. Bu bir şey sonucu bir şey çıkana kadar bunu kullanacaksın dedi.
Bir de dedi başka bir gaz ilacı veriyorum. Kendi gaz ilacını kullan. Bir de bunu kullan dedi. Artı bir de fitil vereceğim. Yine bu kadar kötü olursa dedi kullanman için dedi. Şimdi onları göstereyim. Fitil şu. Ortadan bölüp kullanılacak bu. Netliyor mu? Ha? Bu bilmiyorum. Paranox diye geçiyor. Gaz ilacı da bu. Ben hatta üstlerine biraz not aldım. <laughs> Gaz ilacı da hemen şöyle göstereyim size. Şu an oradan bakınca o kadar ters duruyor ki. Bu da şöyle bir şey. İçinden bu çıkıyor. De ki bu günde 4 kere emzirmeden önce 4 kere veriyorsun. 2 milimlik, yani 2 milim şu kadar bir şey veriyorsun dedi. Şöyle bir şey. Ben cam sandım ama tamamen plastik bir şişe. Kapağı çeviriyorsunuz. İçindeki toz düşüyor. Çalkalıyorsunuz falan. Bir değişik bir şey, bilmiyorum. Daha başlamadım hiçbir ilacına. Çünkü emzirmeden önce deyince eşim de yeni aldı sayılır ilaçları. Bir de yine de şırıngayla verebilirsiniz dedi. Benim evde de şöyle bir şırınga vardı. Bunu da ebebekten alınmıştı bu da. Bu da bütün ilaçları 2 milimlik vereceğiz. Onu dedim içinde hazır varken bu şırıngayı da bunda kullanayım. Ağzı bu şekilde bunun. Buradan herhangi bir şey yok. Hani kaşık gibi ağzının içine koyuyorsunuz. Arkada deliği var. Oradan itince oradan çıkıyor. Hani bir yandan normal şöyle şırıngalar gibi, hatta eşim bundan da almış ama şöyle şırıngalar gibi boğazına direkt gitmiyor. Daha iyi. Ve şöyle bir, bilmiyorum odaklıyor mu? Zimax diye bir ilaç. Günde bir kez 2 milim olarak. Hatta onun kutusu da şurada. Şimdi ben onun suyunu soğutmuştum. Kaynamış soğumuş suyla. Onu yapacağım. Şu anda bize şeyler desik düştü. <laughs> Çok yorgun. Kendi kendine artık yani böyle hiç piş piş yapmasam böyle kucağımda. Kendi kendine uyuyor. Ay, benim sesim geliyor da. Öyle. Yani çok zorlandı. Ben bacaklarını ne kadar hareket ettirsem de. Bir de bu arada biz şunu yaptık. Evde fön makinesini vücudunu ısıtmak için kullandık. Elini, ayağını, karnını. Hem bunu yaparken de o ağlaması bile onu yapana kadar kesildi. Hatta durdu, dinledi ne oluyor diye. Bunları da yapabilirsiniz. Bu ilacı çok iyi, yani çok iyi demeyeyim de bu ilacı iyi diyorlar. Bakalım bizdeki etkisi. Yani benim bebeğim tamamen bir kolik bebek olmuş artık gaz sancısına. Bana iyi gelirse tekrardan söylerim. Ona göre siz de kullanırsınız doktorunuza danışarak diyeyim artık. Hani şu fitili istemiyorum kullanmak. Yarısını böyle kullanmak da istemiyorum.
Öyle. Bugün ya bu bir dert mi diyeyim yani anne babalara bir bilgi mi, bilgi de değil aslında. Yani bir anlattım, böyle oldu. Siz de gidin. Çocuğum aman karnı tok aman şöyle böyle ama ağlıyor deyip geçiştirmeyin. O yüzden gidin yani doktora. Bu gibi şeyler oluyor ve sabredin. Ben çok <laughs> sabrettim yani. Artık kendim ağlıyorum ama yapacak bir şey yok. Hani çocuğumuz hemşirelerimize, doktorlarımıza emanet olduğu için işte bazı bir şey kendini bilmezler oluyor maalesef ki. Böyle lafları çok yineleyici geliyor size. Yine de susmak gerekiyor ki ben öyle yaptım bugün. Öyle. Neyse bunu kapatayım. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.